Tam vaktinde girdin ya. <laughs> Tam vaktinde girdin ya.
Tam başlattın mı?
Başlattım.
Oh my God, bro. Oh, hell.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Göktürk Ekşi. Bugün size TYT Fen'e nasıl çalıştığımı ve nasıl çalışılması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle TYT Fen testinin içeriğini ve yapısını hatırlatarak başlamak istiyorum. TYT Fen'de 3 branşımız var. Fizik, kimya ve biyoloji. Fizik ve kimyadan 7'şer, biyolojiden ise 6'şer soru çıkıyor. Yani totalde 20 sorumuz var. Şimdi ise bu testin öneminden bahsetmek istiyorum biraz. Öneminden sonra konu içeriğine ve nasıl hazırlanılması gerektiğine değineceğim. Peki önemi nedir bu TYT Fen'in? İlk sözüm dilciler, eşit ağırlıkçılar ve sözelciler için olacak. Çünkü genellikle bu alanlarda tercih yapacak olan öğrenciler TYT Fen'i çok da önemsemiyor. Ama farkında değiller ki TYT Fen'de az da olsa net yapabilen öğrenciler kendi sıralamalarında dil, eşit ağırlık ya da sözel sıralamalarında ciddi bir avantaja sahip oluyor ve bunun farkında çok da değiller. Peki sayısalcılar için önemine gelecek olursak da sayısalcıların geneli TYT Fen'de yüksek netler çıkarttığı için bir sayısalcı sırf TYT Fen'den dolayı sıralaması geri çekmemesi için TYT Fen'i çözmek zorunda ya da yüksek netler çıkarmak zorunda. TYT Fen'in önemi üzerine biraz durduğuma göre şimdi ise konuların soru sayısı dağılımları üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Ve unutmayın ki bu fizik, kimya ve biyoloji branşlarında ortak olan şu ki konu ve kalıp soru sayısı çok fazla ama çıkan soru sayısı çok az sınavda. Bunun için bütünleyici bir çalışma yapmanız gerekiyor. Yani bir sene bazen bir konudan soru çıkıyor, bazen öbür seneden farklı bir konudan soru çıkıyor ve geçen seneki sorulan konudan soru çıkmıyor. Demeye çalıştığım şey ise şu: hiçbir konuyu atlamadan tek tek bütün konuları bitirmelisiniz. Ben şu konuya çalışmayayım, şu konu çıkmaz derseniz sınavda patlayabilirsiniz kısacası. Şimdi ise fen testindeki branşların konulardaki soru sayısı dağılımlarını göstereceğim ekranınızda. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Fizik, kimya, son olarak da biyoloji. Ama arkadaşlar ufak ama bir o kadar da önemli bir noktaya değinmek istiyorum ve bu değineceğim nokta az önce gösterdiğim 3 branş için de geçerli. Ve en başından yine söyleyeyim, bu yapacağım değerler tamamen ortalama değerler üzerinden ve fene çalışmanın önemini ve zorluğunu göstermek için yapacağım bu hesabı. Tamamen ortalama değerlerdir. Peki arkadaşlar, az önce yine ekrana göstereceğim. Fizikte totalde 11 tane ana başlık var ve az biraz konulara baktığınız zaman kitaplardan ya da internetten her birinin en az 2 tane alt başlığı var. Ve her alt başlığa baktığınızda da yine minimum kendine özel, kendine özgü 3 tane soru kalıbı var. Ve yani hesaplama yaptığımızda 11 çarpı 2 kere 3'ten yani minimum 66 tane çözebilmeniz gereken kendi bilgi birikiminizle ve öğrendiğiniz konularla 66 tane kalıp soru tipi var. Ve bunlar tamamen Yıllardır süregelen eski test kitaplarında da görebileceğiniz kalıp sorular. Yeni nesil dediğimiz, yani yaklaşık bir 7-8 senedir yeni nesil olan soru tiplerine baktığımızda ve onları eklediğimizde de minimum TYT Fen'in fizik kısmı için 100 tane soru kalıbını bilmeniz gerekiyor.
İlginç bilgiler zamanı. Dünyadaki hayvan türlerinin %95'ini böcekler oluşturur. Ama merak etmeyin, sabah yatağınızda uyandığınızda kendinizi bir hamam böceğine dönüşmüş bir halde bulmayacaksınız.
Peki arkadaşlar, şimdi ise asıl vurucu noktaya geliyorum. Peki yani dedik ki minimum 100 tane soru tipi var bilmem gereken. Üniversite sınavına YKS'de o sene çıkabilecek farklı yeni bir soru tipini daha katmadık bu işin içine. Minimum 100 soruyu bilmem gerekiyor, çözebilmem gerekiyor herhangi herhangi bir koşulda. Ama biz üniversite sınavında kaç tane TYT fizik soru soruyorlar? 7. Yani bu inanılmaz bir rakam ki bu az önce TYT fizik için yaptığımız hesabı kimya ve biyoloji için de yapabiliriz ki ortalama ki bunu da hesaba kattığımız zaman 20 soru için sadece 300 soru tipini çözebilmemiz gerekiyor. Sadece dediğime bakmayın, buna daha üniversite sınavında çıkabilecek böyle daha yeni soru tiplerini hiç daha önce karşımızda görmediğimiz, karşımıza çıkmamış soru tiplerini saymadım bile. Bu arada şunu söylemeyi unuttum, birazcık geç dedim bunu ama bunu gözünüzü korkutmak için anlatmadım. Bunu sadece TYT Fen'in ciddiyetini ve önemini vurgulamak için basitçe ufak bir hesap yaptım. Ama yani bundan şunu da çıkarabiliriz. Eğer cidden TYT Fen'de bir emek ortaya koyarsanız, çünkü çoğu kişi ortaya koymuyor ve çabalamıyor bile bu konu hakkında. Özellikle dilciler, eşit ağırlıkçılar, sözelciler için diyorum bunu. Eğer TYT Fen'de ortaya bir emek koyarsanız bunu mutlaka karşına alacaksınız. Çünkü zaten aranızda bunun için uğraşan çok fazla kişi yok. Bunun için en ufak bir çaba ortaya koyarsanız, hatta yani TYT Fen'i bitirirseniz ve TYT Fen'de cidden 15 ile 20 net arasında o skalada oynarsanız sizi çok öne çekecek TYT Fen. Peki videonun büyük bir çoğunluğunda önemi üzerine durdum. Şimdi ise nasıl hazırlanılması gerektiğine gelelim. İlk önce az önce yine önem dedim, o kadar üzerine durdum. Bütün konuları bitirmelisiniz basitçe. Atladığınız bir konu olmamalı. Yok ben şu konuyu sevmiyorum, yok bu konu üzerinde çalışmak hoşuma gitmiyor diye bir yani bahaneniz olmamalı. Tamamen oturup konuyu çalışmalısınız. Peki konuları bitirdik, ne yapmalıyız? Az önce yaptığım o ufak ortalama hesapta birazcık saçma olabilir. Yani minimum bir 300 soru tipini bilmeniz gerekiyor TYT Fen için ve bunun için de yani çok fazla soru çözmeniz gerekiyor ki özellikle siz bir iki test bitirdiyseniz bir branşla alakalı ondan sonra direkt branş denemelerine geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Aklınıza takılan soruları aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Elimden gelince cevaplamaya çalışacağım. İyi çalışmalar dilerim.